Hoş.
Başla Senoş. Atla. Atla hadi. Atla. Korktu, atlayamıyor. <laughs> Hadi kaç şimdi abi atlasın.
Kaç bende sıra.
Uy, abi de atladı.
Ben bu, ben şey atlıyorum.
Şimdi Senoş'ta sıra. <laughs> O nasıl atlıyor?
Senin telefonda beyaz göster. Çık çık çık, ben atlıyorum. Çık çık çık. Çık çık çık. Atla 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 atla. Atla atla atla. Atlıyorum, çık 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 çık. Atla çık çık çık. Oo.
Kafam peteğe vuracak. Dikkat et Eymen.
Balıklama atlayacağım ben. Şuna bir çık, ben balıklama atlayacağım. Çık. Oo, dizimi kırdım ya.
Dikkat et.
Dizimi kırdım bu doğru.
Senoş ne yapıyorsun sen? Söyle ne yapıyorsun? Söyle bakayım. Bir şey yok burada. Bana buraya söyle. Ne yaptığını söyle. Atlıyor mu? Atlıyor musun? Atla. Uy. <laughs> Atlıyorsun.
Hayır izle.
Sen ne yapıyorsun? Uh. Abi uçtu.
Balıklama.
Senoş. Düştü Senoş. Aha düştü. Sen ne yapıyorsun Senoş?
İzle balıklama.
Aha balıklama geliyor. Uh yavaş. Abi uçuyor.
Balık. İzle balıklama. Ay yanlışlıkla şeyimi kestim. Oh!
Neyini kestin?
Alnımı.
Bakayım. Bir şey yok tamam. Sıra, sıra Eymen'de, bekle.
Ben de
Tamam.
atla.
Şimdi sıra Senoş'ta.
Senoş ama bak yere atla, böyle ayakta durma.
Senoş. Hadi abiyle el sallayın, videoyu kapatalım. Koş. El sallayın.
Evet arkadaşlar görüşürüz.
El sallayın.
Evet arkadaşlar görüşürüz. Senoş görüşürüz ya. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın.
Görüşürüz de Senoş. Görüşürüz.